Yani anlatmak istersin işte diyorum ya, kelimeler yetmiyor. Yani insan çaresiz kalıyor.
Diyaliz hastasıyım. Şeker var, kalp var. Bilmiyordum ben öyle şeker hastasının zor olduğunu da. Gerçekten meğer zormuş yani. Haftada 3 kez diyalize gidiyoruz. O da zor geliyor bana. Gerçekten ağır geliyor yani. Ondan sonra ayağım kesildi, parmak kesildi. Ne bileyim yani çok zorluklar yaşadım yani. Gözümü kaybettim bir yandan. Çalışıyordum. Çocuklarıma, eşime bakıyordum en azından. Şimdi çalışamıyorum. Zor. Hayat şartları da zor. Valla Cumhurbaşkanı da gerekirse Cumhurbaşkanı bile yalvarayım yani. Böyle yeter ki bana bir yol göstersinler yani. Gerçekten yol yok. Durumum yok yani.
Murat Yüksel Bornova'da oturuyor. %83 görme engelli, %100 ağır engelli bir kişi. Haftada 3 günde diyalize gitmesi gerekiyor. Ama bu diyalizle ilgili her nedense kendisine bir servis verilmiyor. Bu nedenle taksiyle gidip geliyor ve bu onun için ekonomik olarak da çok zor. Çünkü kardeşi götürüp getiriyor. Ve bununla ilgili defalarca Sağlık Bakanlığı'na, Sağlıklı Çözüm'e, hastaneye, Sağlık Müdürlüğü'ne müracaatları var.
2017'den beri çalışmıyorum. Abimle ilgilendiğimden dolayı. Bir müddet çalıştım 2021'ine kadar ama hastaneden kovulduğumdan itibaren çalışmıyorum. Çünkü mecburen diyalize gidip getiriyorum. Eşi var, çocuğuyla ilgileniyor. Ben evliyim, 2 tane çocuğum var. Aileme bakmak zorundayım. Abimi atamam. Abimi atsam ailem olmuyor.
Bana dedi ki o zaman kendin gücünle gelip gidebilirsin. Peki şimdiye kadar ben nasıl gücüm olur? Hadi bir olur, iki olur, üç olur. Ben zengin bir adam değilim ki yani benim trilyonum yok ki bir şey yardımcı olayım. Taksi tutuyoruz bazen burada. Her gidişim 200 milyon. Aldığım maaş belli. Ailem zor geçinemiyor. Kardeşlerim de çalışmıyor. Allah razı olsun akrabalarım, çevredeki insanlarım, komşularım onlar bana yardım ediyor. Onlar bazen beni diyalize götürüyorlar. Bazen benim amca çocuklarım götürüyor. Yok, durumum yok. Ben buna nasıl geçinebilirim ki yani?
Yine Sağlıklı Çözüm iletişimlerini istedi. Verdim. Kendilerinin Murat Yüksel'e verdikleri cevap engelli maaşını kesmeleri durumunda böyle bir çözüme ulaşabileceğini söylüyorlar. Ya inanamadım yani, çünkü ona bakan kardeşi haftada 3 gün abisini hastaneye götürdüğü için Çalışamayacak durumda. O da çalışamıyor. Çalışamadığı için de borçlarla boğulan, evini zor geçindiren, faturalarını ödeyemediği için zorluklar yaşayan bir insan. Ben buradan tekrar sesleniyorum. İşte bakın, yoksulluk bu nedenle çoğalıyor. Tam tersine Murat Yüksel'e, bu kadar ağır bir durumu olan bir insana, bir engelliye sizin o servisi vermeniz gerekiyor. O servisle birlikte başka temel haklarını, temel ihtiyaçlarını gideren bir çalışma yapmanız gerekiyor.
En kötü şey bir insandan bir şey istemek, yalvarmak. Yani normalde sağlık anayasal bir haktır. Herkes bu haktan yararlanmak zorunda. Ama biz şu an birinci vatandaşlıktan ziyade vatandaş değiliz. Valilikten randevu talep ettim. Şu an Vali Bey çok yoğunmuş. İnsanlarla şu an diyaloğa giremiyormuş. Bazı özel şeyleri varmış. Kaymakam Bey'le irtibata geçtim. Kaymakam Bey'in sekreteri dün beni aradı. Onlar da hastane yönetiminde irtibata geçmişler. Hastane yönetimi kabul etmemiş. Tepecik Onkoloji Ek Binası'yla yine irtibata geçmişler. Onlar da servis güzergahı olmadığı için ellerinden bir şey gelmiyormuş. Ancak Sosyal Yardımlaşma Vakfı ile görüşürseniz engelli maaşı iptal olabilir. Genel sağlık sigortası yapılabilir. O şekilde özel diyaliz merkezine gidebilir. Ya da isteğe bağlı sigorta yaptırabiliriz. Bu sefer hem engelli hem bakıcı maaşı iptal olabilir. Üstüne bir de 6000 kusur TL isteğe bağlı sigortası ödememiz gerekiyor. Üçüncü şıksa imkanlarınızla götüreceksiniz. Ayda 4800 TL ticari taksi parası ödeyeceksiniz.
Adaleti neyse o da benim için de olsun yani. Yani en azından bir çocuğum kurtulsun bu hayatta.
Geçenlerde şehir hastanesinin çatısına çıktım. İntihar girişiminde bulundum. Hani sesim bir nebze duyulur mu diye servis için. Ceza yedim. Üstüne ceza yedim. Şu an telefonda kaydım var. Hastaneye güvenlikçiler geldi, beni aşağı götürdü. Kapı açık yani, isteyen şey girebiliyor. Polis bile, güvenlikçi bile savcılığa söylediler. Yani isteyen çıkabiliyor. Kapı kilitli de şey değil. Savcılık dedi ki konut dokunulmazlıktan dava açılacak dedi ve dava açıldı şu anda. Sırf sesimi duyurabilmem için.
Yani kardeşi artık hani psikolojisi bunu kaldıramayacak duruma gelmiş. Hatta kardeşine iş istihdamla ilgili bir çalışma bile yapmanız gerekiyor. Çünkü yoksulluk böyle çoğalıyor ve engelli hakları diyorsak, bu bir bürokrasiye takılıyorsa o bürokrasi, o yönetmelik, böyle bir şey varsa, olduğunu sanmıyorum. Yanlış, bunu da değiştirmeniz gerekiyor.
Evet, şimdi sigortaya gidiyorum. Bana diyor ki günün yok. Beni oyalandırıyorlar. Yani bize de yazık günahtır ya. Demek ki ölmek mi lazım bu dünyada? Öldüğün zaman mı, mezara girdiğin zaman mı emekli olacaksın? Yani bu hayat böyle mi gerekiyor yani?